Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Telemon veya Goblin tarzında bir oyundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Daha öncesinden kanalımıza abone olmayı ve Telegram kanallarımızı takip etmeyi unutmayın. Linkleri açıklamalarda bulabilirsiniz. Ayrıca bu oyunun linki de açıklamalarda mevcut arkadaşlar. İsterseniz erkenden oyunda yerinizi alabilirsiniz. Çünkü oyun henüz başlamadı. Oyunun şu anda başlamasına yaklaşık bir hafta bir vakit var. Erken katılım sağlayarak white liste girebilir ve özel ödüllerin sahipleri olabilirsiniz. O yüzden çok geç olmadan sizlerin de oyuna katılmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi oyunla ilgili bir paylaşım yapmışlardı kendi Telegram kanallarında. Biz onu alıp Türkçeleştirip kendi KoinGem Telegram kanalımızda yayınladık arkadaşlar. Bakalım oyun ne diyor? Alien Mine geliyor. Erken katılım. Goblin ve Telemon tarzı diye eklemeyi kendim yaptım arkadaşlar. Ton Telegram Mini App üzerinde benzersiz bir Play to Earn deneyimine dalmaya hazır olun. Alien Mine, galaksi madenciliği, kozmik hazineler ve sonsuz kazanç fırsatlarıyla oyun dünyasını kasıp kavurmaya geliyor şeklinde bir cümleleri var. Alien Mine neden öne çıkıyor? Sürükleyici demiş, sürükleyici oynanış, macera dolu bir hikaye ve stratejik meydan okumalarla dolu bir dünyaya dalın. Gerçek varlık sahipliliği, oyun içi ödüller kazanın, ticaret yapın ve veya ekosistem için kullanın. Dinamik ödüller, değerli tokenlar toplayın ve galakside saklı hazineleri keşfedin şeklinde devam ediyor. Buraya kendileri not eklemişler. Telemon'a rakip demişler. Telemon gibi üst düzey oyunlarla rekabet etmek için tasarlanan Alien Mine hem oyuncular hem de ödül avcıları için heyecan verici bir deneyim sunuyor. Büyük lansman için bizi izlemeye devam edin ve yıldızları fethetmeye hazırlanın şeklinde paylaşımlarını bitirmişler arkadaşlar. Dediğim gibi link açıklamalarda mevcut. Şimdi oyuna girecek olursak oyun henüz başlamadığı için farklı bir durum yok arkadaşlar. Yalnız oyun üzerinde size anlatmak istediğim birkaç konu var. Oyunu açıyoruz. Açtığınızda arkadaşlar böyle bir ekranla karşılaşacaksınız. Bakın şurada 7 gün 19 saat kaldığını yazıyor. Burada bir geri sayım var. Bu geri sayım bittiği zaman oyun aktif olacak. Burada değişik oyunu takip edebileceğiniz, haberlerini takip edebileceğiniz kanallar ve Twitter hesapları mevcut. Şu yukarıda arkadaşlar rank bölümü var. Sıralamalar burada görebilirsiniz. Chart bölümünü açtığımızda arkadaşlar burada token ile ilgili bilgiler mevcut. Token'ın adresini burada görebiliyorsunuz. Swap yapabilirsiniz isterseniz erkenden almak için. Şurada hemen grafiğini açalım. Bakın arkadaşlar çok güzel bir yükseliş yakalamış.
Tokenları ayın 9'unda, Ocak 9'da piyasaya sürülmüş arkadaşlar. Ve şu andaki yükselişi görüyorsunuz. Bu daha oyun başlamadan önceki durumu yani. Bir de o şekilde düşün. Oyun açıldığında muhtemelen Alen tokenlarla ilgili işlemler bize yaptıracaklar. Ve bu işlemler sürekli bu token üzerinden döneceği için bu grafik daha da yukarılara doğru ilerleyebilir. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Sizler de inceleyebilirsiniz. Bir miktar alıp oyun başlamadan önce alıp kullanmak isteyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Grafik de bu şekilde. Alımları zaten bu swap üzerinden yapabiliyorsunuz. Telegram cüzdanınızı bağlayıp alım satım yapabilirsiniz arkadaşlar. Oyunla ilgili anlatmak istediklerim buraya kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi çok erken, henüz 7 gün var. Katılmak isterseniz katılabilirsiniz. Whitelist durumu var. Bakın burada yazıyor zaten. Whitelist'e girerseniz ek avantajlara sahip olabilirsiniz. Bu konuyla ilgili daha henüz net bir bilgi yok. Yine oyunla ilgili bir gelişme oldukça size paylaşmaya devam edeceğim. Videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.